Ve oradan buradan onlara şöyle sesleniyorum. Saklanmayın, masanın altından çıkın ortaya, kendinizi de gösterin. Arkasına saklandığınız duvarlardan, masaların altından çıkın. Kuytu, kuytu köşelerden siz çıkmazsanız, saklandığınız yerlerden ortaya çıkmazsanız biz sizi oradan çıkarmasını da biliriz. Galatasaray'ın adını konuşmaya başlarken iki kere düşünün. Şimdi değerli basın mensupları, biraz tüm bu kirli algılara karşı gerçekleri konuşmak istiyorum. Bu akşam sahaya çıkacak olan takımımız birbirinden değerli oyunculardan kurulu, son iki senenin şampiyonu olan bir takım. Bu takım geçen sene puan rekoru kıran, istatistiklerde de en önde gelen takım. Biz sezon sonunda hocamız ve teknik ekibimizle birlikte bu takımın kadrosunu koruma kararı aldık. Ve takımımızın daha iyi, daha güçlü olması için de üç bölge belirledik. Bu bölgelere dair transfer listesinin en üst sıralarındaki oyuncuları da takımımıza üç Ağustos itibariyle dahil etmiş bulunuyoruz. Bunu yönetimimizle, transfer komitemizle, hocamızla ve çalışanlarımızla hep birlikte yaptık. Ve transfer döneminin bitmesine daha bir aydan fazla var. Bu takımla geçen seneyi şampiyon tamamladığımızda hedefimizin Avrupa olduğunu sizlere söylemiştim. Bu hedefimizde devam ediyoruz ve değerli basın mensupları, değerli Galatasaraylılar, bunu başaracağımızdan da kimsenin endişesi olmasın. İşte tam bu dönemde, tam bu sırada taraftarlarımıza seslenmek istiyorum. Bizimle aynı hedefin peşinde olduğunuzu biliyorum. Hep birlikte bundan önce başardığımız gibi hedefimize inanmaya devam edelim. Zor olacak ama başaracağız. Çünkü bundan önce de başardık. İyi insanlar kötülüğe karşı her zaman kazanmıştır, yine de kazanacaktır. Galatasaray seneye göğsünde beşinci yıldızla taraftarlarımızla kucaklaşmak için elinden geleni yapacak ve bunu da başaracaktır. Bugün yaptığımız anlaşmanın Galatasaray'ımıza, Arkham Intelligence'a ve Türk sporuna hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.